Evet. Merhaba. İyi akşamlar diyeyim bu sefer. Bir akşam vlogundan size açılış yapıyorum bugün. Şimdi oturdum, oturdum, oturdum. Az az yemeklerim var. Akşam yaptığım börekten, çorbadan, azar azar var, tatlıdan var. Ee, ama böyle ye- yemek yapsam yine artacak. Ben de ne yaptım? Kısır yapmaya karar verdim. Şimdi bulgurumu ıslattım. Böyle şişsin bir kenarda. Soğanımı hemen doğrayayım. Soğanı kavurayım hemen, salçasını, baharatını. Ay, elimde bir kaşıntı var, anlayamadım ne oldu. Soğanını kavuracağım. Biberimi. Bir de şöyle bir şey, az bir sebze var evde. Salatalık bir tane küçücük var. üç beş tane çeri domates var. Böyle bir tek maydanoz var. Ne varsa onlarla hazırlayacağım. Ee, hemen böyle kısır mı kısır. Çoktandır da kısır yapmamıştım. Hadi şimdi bulgurum burada şişerken ben soğanları kavurayım, halledeyim. Soğanımı kavurdum. Bir soğan var irice, bir tane yeşil biber. Bir güzel kavurdum. Sonra biber salçası, domates salçası um, ve sevdiğim bütün baharatlar. yedi çeşit baharatı olan poy, az kekik, bolca nane, biraz karabiber ve pul biber. Şimdi böyle soğutuyorum onu burada. Bu arada ben doğrayacağım üç beş sebzeyi hemen hazırlayacağım, yıkayacağım ve doğramaya başlayacağım.
Etmene gerek yok. Lecter bunu kendini eğlendirmek için yap.
Maydanozlarımı şöyle bir yıkadım, doğrayacağım.
Bak, bunun pek hoş olmadığını biliyorum ama raporda bir isim yazmışsın.
Bir tane şöyle küçücük bir salatalığım var.
Moffitt. Bir şey buldun mu?
Başka da yok salatalık.
Ee, Lecter yakalanmadan önce hastalarının çoğunun kayıtlarını değiştirmiş ya da yok etmiş.
Bir yandan da Kuzuların Sessizliğini bilirsiniz.
O yüzden Moffitt adında birini bulamadım ama e, benimle konuşurken kendi içini kelimesini çok vurgulamıştı.
Defalarca izledim, tekrar izliyorum.
E, Baltimore olduğu için rehbere baktım ve kendiniz için depo diye bir yer buldum.
Güzel bir filmdir. Kuzuların Sessizliği.
Baltimore merkezi...
Maydanozumu doğradım. Şimdi bir havuç rendeleyeceğim. Havuçlu yapacağım. Bugün hiç vlog çekmeyi düşünmedim. Dinlenecektim. Mutfağa girince ben dedim başlatayım. Hadi kısır dedim bizimkilerle yapalım. Hem sohbet edeyim. Şimdi oğlum birazdan dershaneden gelecek. Saat sekiz oluyor mu? Evet. sekize yaklaştı. Ben kısırı hazırlayayım. Ne isterse yer. Çorba, börek, tatlı, kısır. Ben e, çay da koydum. Ben çaylı kısır sadece yiyeceğim. Evet. Havuç ne kadar sert. Tazeymiş. Şimdi biberi doğrarız bir güzel. Tamamdır. Şimdi bu küçük parçayı alıyoruz, yiyoruz. Şöyle. Hemen bunu kenara kaldırayım. Havuçlarımı da tasıma. <clears throat> Evet. Sıra geldi bibere. Minik minik doğrayacağım. Filmi durdurdum. Sizlerle biraz konuşayım diye. Sonra devam edeceğim. Kısırımı yerken filmimi izleyeceğim. Şimdi. Bugün çok canım sıkıldı. Daraldım. İçeride olmaktan. Alıp başımı çıkasım vardı. Sonra dedim ki Nurcan tut kendini, çıkayım bir gideyim bir A yüz bir gezeyim dedim market filan. Nurcan dur dedim. Çıkma dışarı.
Tuttum kendimi. <laughs> Şimdi pazar günü zaten çıkacağım. Kızımın ne sınavıydı o? Bir şey sınavı, üniversiteyle ilgili unuttum vallahi. Y D S mi? Öyle bir şey sınavı var. Ben de onu götüreceğim bakalım. Bütün yazımız sınavlarla geçti ya. Çocuklar üniversitelerini bitiriyorlar. Ha biraz sınav da sınav, sınav da sınav. Bir dedim şu K P S S'ye şey yapmadım, niyet etmedim. Niyet etmedi hiç ona. Ha, bugün de hava bir bulutluydu bizim. Hava bulutlu ve şey, böyle kapalı yağmur yağacak nemli bir hava. İçimi bunalttı, içimi. Balkona çıktım, terasa çıktım, yok. İçimi açmadı. Böyle hmm, uhunet var. Uhunetli bir hava. Can sıkıyor. Sıkıcı bir hava. Salatalığı da doğrayayım. Bir tanecik zaten. Domatesi de doğrayacağım. Domatesleri minik minik nasıl doğrayacağız? Kendileri zaten minik. Şöyle küçülteyim. Büyük kalanları. Tamam. Salatalık da hazır. Kırmızı lahanam kalmadı evde. Olsaydı. Kırmızı lahanayı da çok seviyorum ben kısırda. İncecik incecik keseceksin. Ben buna kırmızı bir tabak alayım. Şimdi sularını salar. Bu sefer de kısır böyle vıcık vıcık olur. Ben şimdi keseceğim. Minik minik. Sabırla. Şöyle. Büyük domatesi küçük doğramak daha kolay. Hmm. Domatesler elma gibi ya. Al eline ye. Domates de bitiyor. Bitiyor artık güzelim domatesler. Ay bir kasa daha domates alamadım ya. Domatesçi geçmedi. Geçmeyecek herhalde. Bir kasa daha soda şişesiyle yapabilseydim iyi olurdu ama maalesef.
Şöyle sabırla keseceğim. Nasıl da kayıyor elimin altından. Minnak minnak ya. Bıçak da bir o kadar keskin, korkuyorum. Limonu da sıkalım. Şöyle iki tane şimdilik keseyim. Sıkalım. Doğrama işi şimdilik bitti. Evet. Evet. Kısırı artık toparlama vaktim geldi. Birazdan oğlum gelecek. Hemen bu kavrulmuş soğanımı şöyle tavamı sıyırayım. Hmm. Kenara kaldırayım, yıkanır sonra. Bunu böyle bir güzel yedireceğiz arkadaşlar.
Buna sumak da çok yakışıyor. Sumak isteyen olursa, ben bugün unuttum mesela. Sumak da çok güzel olur. Bunu bir güzel yedireceğiz. Hazır. Her yerine eşit karıştırdık. Şimdi biraz limon suyu katacağım. Şöyle birazı kalsın. Onu da bir karıştırayım. Her yerine bulaşsın. Şöyle. Çok güzel oldu. Özlemişim ya kısırı. Çok özlemişim. Şimdi bu böyle kenarda dursun. Şeyler, sebzeler. Şöyle bunları böyle bir karıştıracağım ben. Biraz marul, maydanoz, havuç, başka neydi? Bir salatalık. Bunu şimdi kendi arasında böyle karıştıracağım. Ne yapacağım arkadaşlar biliyor musun? Hiç şey katmayacağım. Sebzeler kendinden geçmesin. Burada da şöyle domateslerim var. Suları süzülüyor, orada tabağa koydum. <clears throat> Yiyeceğim. Kızım bayağı geç gelecek. O geldiğinde yer. Tabak alayım. Şöyle size çarpmadan büyük tabak alayım şöyle. Şimdi biraz böyle kısırdan alacağım. Bulgurdan daha doğrusu. Şöyle. Hemen kapatayım onu. Şimdi ben bu yeşillikten de birazcık katacağım. Şöyle yapayım. Domatesten de birkaç tane atacağım içine. Bu yeşilliğin içine koymayacağım domatesi. Şöyle. Tamam.
Bunu kapatacağım. Böylelikle sebzeler diriliğini koruyacak. Ay, tabağı siz görmüyorsunuz ki. Şimdi böyle yaptım. Karıştıracağım kaşıkla. <clears throat> Karıştıracağım. Ondan sonra limonuna bakacağım. Eğer hmm, istersen biraz nar ekşisi de karıştıracağım. Çayımı dolduracağım ve içeceğim. Böyle ben şimdi yiyeyim. Benim akşam yemeğim de bu olur. Bunları dolaba kaldıracağım. Gelen yesin. Ben dayanamayacağım. Onlar geldiği gibi yesinler. Hemen önlüğümü çıkarayım. Çayımı doldurayım. Ve ondan sonra kısırımı afiyetle yiyeyim arkadaşlar. Hemen kendime bir de çay doldurayım. Fincandan içesim geldi bugün. Bunları hemen toparlayayım. Ve ondan sonra içeri geçip televizyonun karşısında bunları yiyeyim. Arkadaşlar, bugünlük de böyle kısa bir vlog olsun. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Beraber bir kısır yapmış olduk bugün de. Sağlıkla tekrar görüşelim. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı, yorum ve beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.